Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün özellikle Nebolous oynuyoruz. Bu Agario'ya çok benzeyen bir oyun ama Agario'dan daha iyi benim için. Ben Agario'dan daha fazla seviyorum bu oyunu. Hem fazla internet gerektirmiyor hem de öyle daha kolay alıştı benim elim. Şimdi bu arada İdem bu. Arkadaş olmak isterseniz arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Evet, ben şöyle bir başlayalım. Şöyle. Şimdi herkes tek küçükmüş. Şöyle bir oynayalım. Ya ben bayağı bir proyum bu oyunda. Ve hem ben bu oyunda bayağı bir ilerlediğim için ilerlememi devam ettirmek istiyorum. Ve onun için sizlerle birlikte bu şekilde başladım. Yani en baştan başlamadım. Bu oyunu yeni keşfetmedim. Bayağıdır bir biliyorum. Geçen yıldan beri falan biliyorum. Burada sağ üst köşede sıralama var. Ve bizim puanımız da sol üst köşede. Sol üst köşede sohbet de var. Güzel bir oyun. Play Store'dan indirilebiliyor. Zaten ben hep bazen bayağı bir lag var oyunda. Herhalde güncelleme var. Ben güncellemedim. Herhalde güncelleme var. Siz güncelleyin yani. Allah Fahlex çarpı 22. Bu arada şu benim üstümdeki yazıyı arkadaşım yaptı sağ olsun. Şimdi o bilgisayardan yapıyor. Sadece ben yapamıyorum yani. Onun için arkadaşım yaptı. Ben de yapabiliyorum yani. Hop. Bekleyin. Bekleyin. Nasıl yapıldığını bilmiyorum arkadaşım. Sonra söyler ben. Allah, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Hop, şöyle bir alalım. Arkadaşlar burada bu mavi şeyleri alınca şey oluyor. Allah. TT Sirius. Defol. Git. Hop. Şunu yesem. Yesem. Yemiyorum. Yemiyorum. Git. Bak eşek kadarsın, hala beni kovalıyorsun. Terbiyesiz. Git kendin gibi eşek adamları kovala. Eşek man. Eşek man. Eşek man. Orada küçükken abi çok kötü, çok kötü, çok kötü. Birleşeyim. Hop tamam. Aa. Abi çok kötü. Çok kötü, çok kötü. Ha 9 8 7. Bu arada birleşme süresi sol üst köşede yazıyor. Şu puanın altında. Şuradaki adamlar böyle bölünüyor hep, bir yesem mi ya? Şöyle ucundan, ucundan alacağım. Yok, alamıyorum. Çok büyükler. Acı ucundan. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Buradan. Gel buraya sen, gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Terbiyesiz. Şşt, dur lan.
Hop. Hop, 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 hop. Poker, poker gel buraya. Evet. Ya bu oyun daha kolay. Bu arada sıralamada ikinciyiz. Güzel bir şey bu da. Yani her zaman güzel bir şey. Agario'da da güzel bir şey bu. Yani Agario'ya çok benziyor ama Agario'dan daha iyi güzel oynayabiliyorum.
Neren Agario?
Şöyle hop hop hop. Birinciyi yiyeceğiz. Birinci. Hayır. Hayır. Abi ya çok kötü. En azından ikinci olduk. Bu sefer birinci olacağız. İnanıyorum. Hop. Hop. Adamı fenk attık. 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 Atatürk. Hoppa. Burada sıralamada sondan ikinciyiz.
Sıralamadı.
Bekle be. Adam. Ha tamam. Abi sonuncu sıralamada. Oo yedik. Spray. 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 Oh no. Şöyle biraz ilerleyelim. <clears throat> Hoppa. Nasıl yedik? Oo yiyeceğim seni. Gel buraya. Aynı blues. Aynı blues. Birleşmem gerekiyor. Acil birleşme. Birleşme gücü. Hayır. Ha tamam. Oo. Yiyeceğiz. Hayır. Hayır. Yine aynı kişi beni yedi. Ben bunların yanında dolaşmayacağım artık. Gideceğim başkalarını yiyerek birinci olacağım. Sonra gelip bunları yiyeceğim. Ve woohoo! Bu arada benim bu videodaki yani bu oyundaki rekorum şey. Neydi onun adı? 38.000 falan işte. Öyle bir şey. Oo çok güzel yedik adamı. Ama Türkiye'liydi ya. Keşke yemeseydik. <clears throat> Neyse. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hoppa. Nasıl yedik? Hop. Oo şunu sıkıştıracağım. Şu ikisini sıkıştıracağım. Şu ikisini sıkıştıracağım. Spiral. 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 Hayır. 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 Kaç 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 kaç. Kaç. Hayır. Aynen. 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 Allah. O kadar bölüm olmamız gerekiyordu. Aa, ölümünü at. Dırırı. Dırırı. Kaç. Hayır kaç. Hayır kaç kaç. Hayır kaç. Hayır kaç. Hayır kaç. Hayır kaç. Hayır hayır kaç. Hop spiral. O spiral. Birinci mi lan? Spiral ikinci. Ölümünü at. Defol ölümünü at. Defol. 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 Defol.
Hop, iyi onu. Illuminati'ye işte bu. O Spiral birinci oldu. Spiral daha benden küçüktü az önce. Nasıl birinci oldu? Ha, adamın küçük. Oo, sen az önce beni kovalıyordun değil mi lan? Sen az önce beni kovalıyordun değil mi? Ha, şimdi ne oldu? Oo, Spiral'i yiyeceğim. Spiral'i yiyeceğim. Sıfır Ali. Sıfır Ali. Sıfır Ali. Sıfır Ali. Oo, işte bu. Birinciyiz. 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 Hop, bu adamı yiyeceğiz. Bu adamı yiyeceğiz. Bu adamı yiyeceğiz. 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 Evet, yiyeceğiz. Yememiz gerekiyor. Yememiz gerekiyor birinci. Hayır. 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 Bölündük. Hayır. Hayır. Oh. Birinci olduk ama. Az önce birinciydik. Çok iyi. Illuminati. Illuminati. Hayır. Hayır. Neyse. Birinci olduk. Güzel. Bu arada kaç dakika olmuş? Neyse. Biraz daha oynayabilir. Aa! Tövbe estağfurullah. O neydi lan? Birinci olduk. Bu bölümde. Güzel. Abi kaç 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 kaç. Hop. Abi lag var ya. Lag olmasaydı var ya orada gelecektim. Spiral daha az önce birinci ne oldu? Ha? Gel buraya Spiral gel. Gel hele gel gel. Ben ne yapıyorum ya? Ag Arcade bu. Hayır. Allah. Hoppa yedik. İşte bu. Evet yedik. <clears throat> Şimdi ikinciyiz. Hayır. Ya şu spreyle gıcık oldum ya. Biz de adama niye yem veriyorsak. Oo, sprey bölündü. Sprey bölündü. Sprey bölündü. Şşt, lan. Adam mısın? Adam mısın? Hadi. Kaçıyoruz, kaçıyoruz, kaçıyoruz. Kaçıyoruz, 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 kaçıyoruz. Kaçıyoruz.
Böyle niye bölünmüyorsun? Lan. Lan. Ya Word. Word oğlu Word. Yakında duralım da adamın hemen birleşince iyi. Hayır. Ama az önce birinciydik ya. O bize yeter. Az önce birinciydik, o bize yeter. Arkadaşlar bu arada bu yazdan önceki son videom. Yazdan önce video çekmeyeceğim. Bu duyuru içinde. Ama Nebolous serisi devam edecek. Sen niye ikide bir böyle yapıyorsun? İkide bir bölünüp duruyor bu adam. Ha, bunlar şey yapıyor, oynuyor. Biz de arkadaşımla böyle yapıyoruz. Bu arada arkadaşım videoya gelmek istemedi. Böyle videolarda sesini duymak istemiyormuş. Kanalını da vermek istemiyor. Vermek istemiyor. Çünkü yani şimdi anlatsam kızacak bana. Onun için anlatmayayım ben niye neden vermek istemediğini. Verirdim ama şimdi
Kimse merak etme kes.
şöyle. Abi şunu yeseydim var ya. Abi adam dünyaları yemiş. Biz neredeyiz? Biz sıralamada bile değiliz. Bunun takımlısı, futbol modu falan da var. Onları da oynayacağım gelecek zamanlarda. Bu arada futbol modu bayağı bir zor. Agnebolos. Oo, nasıl kaçtık? Hayır. Var dolu var. Şöyle. Bu arada ben şeyli çekerdim ama ya. O biraz zor gibi. Adam yanlış tuşa bastı bana. Şey atacaktı, neydi onun adı? W attı yanlışlıkla bana. Adam da orada durmuş, yedik biz de. Durmasaymış orada. Şöyle. Oo, TYT Sirius gel buraya. Gel buraya. Allah. Yemedik. Neyse. Bekle, bir kere daha oynayıp ölünce bırakacağız.
Kaç. Az önce biz adamı kovalıyorduk, şimdi biz ondan kaçıyoruz. Oo, gel sen buraya. Sen benden az önce kovalıyordun değil mi? Gel sen buraya. Oo, gel buraya. Gel buraya. İkinciyiz. Birinci yiyeceğiz. Birinci, Allah kaç. Abi. Ama birinci olduk. Videonun adı bu, birinci olduk. Evet. Daha fazla Nebolous videosu istiyorsanız sadece like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Beğenmeyi unutmayın. Abi şu soldaki adamı yeseydik var ya. Böyle de izlenebiliyor bu arada. Abi biz az önceki gibi büyük olsaydık var ya şu adamı çok pis yerdik. Hadi Agne bu. Agne bu'yu tutuyorum. Agne bu. Agne bu. İşte bu Agne bu. Neyse görüşürüz.